3, 2, 1, oyun.
Yıllardır bu anı bekliyoruz. Olacak değil mi? İyi olacak değil mi kızımız?
Olacak.
Hadi çok oldu. Kaç saat oldu? Kaç saat oldu? Kaç saat oldu? Saate bakar mısın? Kaç saat oldu?
Çalışmaya
Gel.
Doktor bey uzatmayın.
çalıştı.
Dayanacak halimiz kalmadı artık.
Bazı şeyler biraz ters gitti.
Nasıl ters? Ters.
Umduğumuzdan fazla sürdü operasyon, farkındasınız ki.
Evet.
Doktor bey.
Vücut
Ne?
kalbi kabul edemedi.
Hayır.
Yüreğini benden alamazsın.
Lütfen.
O bensiz üşür, o korkar, oyun oynamak ister.
Hayır, okula başladı.
Ben onsuz yaşayamam.
Nasıl olacak?
Sinan. Hayır olamaz Sinan.
Biz çok az dediniz.
Az dedim, bu zamana kadar ki operasyonlarımda başarı oranı maalesef ki %99.
Size çok güvenmiştik. Aylardır bunu bekliyorduk. Mutluydu. Söz verdiniz.
Maalesef.
Söz verdiniz, yaşatacaktınız.
Onun da suçu yok hayatım.
Takdiri ilahi ve çok acı haberi vermek zorundayım Sinan Bey.
O da bir insan.
Maalesef.
Ne maalesef? Senin çocuğun
Maalesef kaybettik.
Lütfen hayatım, lütfen.
yok mu?
Maalesef.
Lütfen.
Bırak çocuğumu
Maalesef
Şekerim var
göreceğim.
kaybettik.
Bırakın beni.
lütfen hayatım, lütfen. Şekerim var lütfen. Lütfen. Dayanamam lütfen. Sana da bir şey olmasına dayanamam.
Üzgünüm ki kaybettik. Lütfen. Hemşire hanım! Hemşire hanım! Lütfen. Lütfen.
İlk oyunda bir haber bekliyorsunuz. Aslında oyun güzeldi. Yani güzeldi ve fakat çok daha kontrolsüz ani çıkışlara ihtiyaç vardı. Kurgulamışsınız. Mesela işte ölüm haberi ya da olumsuz haberde yukarı tırmanacağız, güzel. Belki doktor oraya çok katılmıyor, haklısın ama doktor da belki sakinleştirme anında daha büyük müdahale edebilirdi. Hemşire hemşireler çok yüksek olabilir. Gerçekten kontrolsüz, bırakın artık, yeter! Yeter, bırakın! Böyle daha bizi bir alabilirdi mesela. İnsan aslında normalde ağlamak istediği zaman ağlamasını saklamaya çalışır. Onu oynayın. Ağlamayı değil. Oyun. Çünkü ağlama...
Ah ah. Albayım. Her gün tıraş olurdu. O askeri hayat o kadar alışmıştı ki. Daha bir gün bile tıraş olmadığını hatırlamam. Yemeği hep vaktinde gelirdi. Son akşam yemeğimizi hatırlıyorum da.
Çok özleyeceğim kendisini. Çok.
Ben öğretmendim biliyor musunuz? Öğretmendim. Çocuklarım vardı. Hepsini tek tek yetiştirdim. Kalabalıktık biz. Şimdi hiçbirisi yok. Hiç kimse yanıma gelmiyor. Çok uğraştım onlar için. Kendi çocuğum olmadı. Oldu. <laughs> Oldu. Ama bir faydası olmadı. Bıraktılar beni burada yapayalnız. Ben Selim gibi burada tek başına ölmek istemiyorum.
Ölmek hiçbir şey değil. İnanın bir şey değil. Ya yaşarken ölmek? Ölürsün. Ya götürürler, gömerler ve biter. Der ki bir son. Ama yaşarken burada ölmek, hiç kimse seni görmüyor, duymuyor. Sen zaten ölüsün. Selim gerçeğe gitti. Biz bu yalanda, bu yalancı hayatta yalnızlığımızla yaşamaya devam edeceğiz. Umarım ölüm çabuk gelir.
Güzeliz. İkinci oyunumuz bu haber eski hikaye. Biraz önce ailede olduğu gibi yani gözler de dolabiliyor. Ağlayabilirsin. Bakın bunun altını çize çize söyleyeceğim. Marifet olan şey gözden yaş gelmesi değildir. İçin ağlamasıdır. Belki biraz daha ilk hatırlamalarda daha dingin oyunlarda koyabilirdiniz. Hani şey gibi. Ya çok deli doluydu ya. Rahmetli ama işte. Hani böyle bir anda böyle içimizi alan, böyle bazen iyi bir şey bahsederken gözün dolar, bir toparlarsın, bir kahkaha atarsın, gülersin, tekrar toparlarsın.
Arda nerede?
Maalesef.
Arda uyuyor. Seninle bir anlaşma yapmamış mıydık biz?
Kısa süreli bir anlaşmaydı.
Kısa süre mi?
Evet.
2 sene, 2 sene Seda. 2 sene. 2 yıl boyunca o çocuğa biz baktık, büyüttük. Şimdi Levent içeriden çıktı diye. Ne bu cesaret karıştı?
Levent'i koynuma da sen soktun. Nikahı da sen kıydın. Evet. Çocuğumu da çaldın.
Allah belanı versin senin.
Ben o çocuğu çalmadım.
Barda pavyonda ben çalıştım da senin üniversite paranı ben karşıladım.
Yok canım, daha neler.
Şu şerefsizle evlenmeseydin hala nerelerde sürünüyordun. Arda'yı getir bana.
Getiremem Arda'yı. Nasıl getireyim?
Arda'yı getir bana. Bak oğlumu bana karşı kullanamazsın lütfen abla, yalvarıyorum ya.
Tamam, görebilirsin, görebilirsin, görebilirsin.
Bir süre bakacaktınız ya.
Ama ben nasıl vereyim sana Arda'yı?
Abla bana buraya gel, ben çok büyük de bakarsın.
Halledeceğim.
Yeter.
Bir faydan olur zannettim.
Yeter.
Ne yapalım, adamı mı vurayım?
Sana sığındım ben. Bir yardım.
Adamı mı vurayım? Nasıl alacağım?
Vuracaksın, gerekirse vuracaksın, bir daha yatacaksın, bir daha çıkacaksın ama yapacaksın.
Hayatımı hapiste mi geçireceğim?
Allah seni kahretsin.
Pekala. Pekala. Kaç para istiyorsun? Gel buraya, hemen çekini yazacağım. Al ve siktir ol git buradan.
Senin şurada ümüğünü sıkarım. Arkama bile dönüp bakmam. Ne kadar vereceğim?
Senin başından beri ne istediğin belli.
Yazıklar olsun.
Al gör kardeşini.
Yazıklar olsun. Şu şerefsizin dilinden konuşacağım.
Al.
Üçüncü hikaye daha tersten bir örnekti. Bu sizin hikayede çok hoşuma giden bir şey. Çok farklı karakterlerin çatışmasını hani ağlamakla tartışmak ya da sinir bozukluğuyla gerçekten orada kavga etmek arasında bir yerde gördüm. Ve çok güzel tonlar çıktı. Çünkü gerçek bir ton çıkınca yani ben artık istemiyorum bu evde dediği anda gerçek bir ton çıkıyor ve izliyorsun. Ne oluyor? Ne diyor? Bu adam ne anlatıyor? Bu kadın niye ağlıyor? O kadın niye araya giriyor? Gerçek hikayeleri gerçek bir şekilde getirdiğiniz anda o bahsettiğim sahnedeki sessizlik, yani bir böyle bir durduğu an var ya, orada duyguları demleyin. Şöyle bir cümle söyle bak, teknik olarak anlatıyorum. Çok oyun vermek olmayacak amacım. 3 aydır neden adresimin olmadığını biliyor musun baba? Neden benim 3 aydır adresim yok? Kansas şehrinde bir takım elbise çaldım. Kimin suçu baba? Ha? Kimin suçu? Dediğin anda yakalıyorsun.